Devam ediyoruz. Bizleri takip edenler bilir. Bugün yine Türkiye'nin cennet bir köşesindeyiz. Ardanuç'tayız. Ardanuç'ta hemen bir tarafında ilçenin kaymakamı, bir tarafında ilçenin belediye başkanı var. Ardanuç'ta turizmi konuşacağız. Önce belediye başkanımdan başlayarak kaymakamımızla devam edeceğiz konuşmamıza. Başkanım merhaba.
Merhabalar.
Başkanım, şu an Ardanuç'tayız. Ardanuç Cehennem Deresi Kanyonu'ndayız. Evet dostlarım, neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, öncelikle izleyenlerimize, hemşehrilerimize selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Evet, Ardanuç denince akla Cehennem Deresi, Ada Kanyonu, tarihi ve doğal yapılar geliyor. Bunların da en önemlilerinden birisi şu anda Cehennem Deresi Kanyonu'nun üst bölümünde yer alıyoruz. Burası gerçekten yapılan yapıtlarla ve doğal görünümüyle dünya harikası bir yer. Adrenalin tutkunlarının gelip görebileceği bir yer. Burada çeşitli doğa sporlarının yapılacağı bir alan. Kesinlikle buradan sizlerin aracılığıyla bütün izleyicileri davet ediyoruz. Gerçekten bu alanları Ardanuç'umuzu ziyaret etsinler, görsünler. Yaşarken cenneti görmelerini istiyoruz sizlerin aracılığıyla.
Çok teşekkür ediyorum. Evet sayın seyirciler, Çiçeğiburnu'nda bir kaymakam. Biraz önce kendisi de söyledi sayın kaymakamım. Daha yeni o bu ilçeye geldiğini söyledi. Şimdi sayın kaymakamımızla cennet köşesi, Türkiye'mizin bir cennet köşesinde Ardanuç'u konuşmak istiyoruz. Sayın kaymakamım neler söyleyeceksiniz? İstersen izleyiciler hem sizi bir tanısınlar hem de konuşalım. Buyurun.
Ben Ardanuç Kaymakamı Alparslan Sözen. Cumhurbaşkanımızın yayınladığı son kararnameyle ilçeye atandım. Henüz 2 hafta oldu burada başlamam. Ancak şunu söylemek istiyorum. 2 hafta boyunca birçok bölgemizde, ilçemizde ziyaret ettim. Ben buradan bütün hemşehrilerimize burayı gelip görmelerini özellikle tavsiye etmek istiyorum. İlçenin ilk girişinde bir marina alanı oluşturuyoruz. Daha önce emek veren Sayın Başkanımıza ve bütün emek veren benden önceki kaymakamlarımıza bunun için özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Burada ilçeye girişte bir kanyon karşılıyor sizi. Daha sonra doğal alanları itibariyle mükemmel bir coğrafyaya sahibiz. Ben bütün vatandaşlarımızın yurt içinde, yurt dışında, dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar, hepsini buraları görmelerini tavsiye ediyorum. Biz geldik, gördük, sevdik. Onlar da gelsin, görsün, beğensinler istiyorum.
Burada otellerimiz var. Gelecek ziyaretçileri ağırlayacağımız otellerimiz var. Konaklama alanlarımız var. Köylerimizde tatil köylerimiz var. Konaklama açısından da bir sıkıntı yaşamayacaklarını biliyoruz. Ve bütün vatandaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Üzerinde bulunduğumuz alan Türkiye'nin en önemli kanyonlarından bir tanesi. Biz buradaki çalışmaları hızlı bir şekilde yeni başlamamıza rağmen takip etmeye başladık. İnşallah burayı son haline ulaştırdıktan sonra da memleketimiz için turizm alanında kazanılmış en önemli yerlerden birisi haline gelecek. Ben bu vesileyle herkesi Ardanuç'a davet ediyorum. Herkesin gelip görmesini tavsiye ediyorum.
Evet sayın seyirciler, biz de Sayın Belediye Başkanımıza, saygıdeğer Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz ve ağzına sağlık diyoruz. Evet sayın seyirciler, bizden ayrılmayın. Ardanuç'un o güzel görüntüleri biraz sonra ekrana gelecek.
Genel olarak
75 Birisini de arkadaşa bırakın. Birisini de Reyhan vereceğiz. Çıkmadı. Köy hizmetlerini alırsın. Rahmetli oldu şimdi arkadaş. Onunla beraber aynı boydayız. Köy hizmetlerindeyim ben. O köy hizmetlerini alınsın diye il müdürüne hızlı olan ama dedim yok ben bırakacağım.
Siyasetçi adam. Siyasetçi adam.